Şöyle bir başlayalım. Aha. Çektim çektim çektim. Vur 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 vur.
Gel gel, nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
<laughs> Gel buraya gel.
Gel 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 gel. İzle.
Aynen.
Uf.
Sen çok film izlemişsin.
Gel buraya, gel buraya.
Hadi tamam. Dur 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 dur.
Jinx'e gel Jinx'e. Oo yok yok, ölürsün ölürsün.
Lan öldük zaten.
Ölmedim.
Çok kısa hatırlatma için bölüyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım lütfen abi. Rica ediyorum, izleyenlerin geneli abone olmadan izliyor. Gerçekten çok önemli. Teşekkürler.
Silahlan gel. Gelmeyen puştur. Puşt oğlu puştu.
Koşum koşum koşum.
Tamam ulan. Duydun mu lan? Puştur.
Hadi.
Lan buna buna.
Onu al onu al onu al.
Oğlum onu al diyorsun da. Tamam.
Kara köpek seni.
Ya ben W açmadım ya. <laughs> Dur kafana atıyorum. <laughs> Kaçar.
Ölmedim ölmedim.
Elini indir, hareket yapma, amını ırzını sikerim senin.
Oha lan.
Ben base attım.
Ne yap? <laughs> Dur dur. Tepesine atlasana. Tepesine. <laughs> Korktu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şunu bir yer tut ya. Ense kökünden.
La ilahe
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Lan burada burada.
Allahu Ekber ve lillah.
Gel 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 gel. Şuradan çekiyoruz. <laughs> Kuleye gösterme, kuleye gösterme. Aha.
Çek onu. Çektin onu.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Allahu Ekber Allah.
Flash da yok değil mi?
Evet.
<laughs> Lan kader mahkumları.
Ne? Onunu satıyor.
Senin atacağın.
Nereye kaçıyorsun ki?
Tut tut. Ense kökünden tut. <laughs> Desene. Nereye kaçacağın diye. Sen diyordun ya.
Kaçma. Nereye gittin? O haberleri aç.
Hayır, geçenki gibi. Dur geliyorum.
Oğlum neredesin yarım saatten beri?
Tutacağım ense kökünden. Flash da yok iyi mi? Oha oha.
Tut onu.
Oha.
Ben Kemal geliyorum.
Kaç. Aha.
Adam öldü amına.
<laughs> <laughs> Oh, hopidik hopidik oldu. Kaç amma kaç. Gel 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 gel.
Minyon temizliyoruz.
Dur. Ben şu çalıya geçeceğim belki. Nereye attı lan?
Hadi.
Oğlum gelmediler ki.
Yoklar ki. Mide git. Mide gitmişler.
Bir de gitti.
Ben para kasıyorum.
Var mı gelen? Yok.
Geliyor da. Geriden geliyor. Kaç kaç, öleceksin öleceksin öleceksin.
Lan. Bak keşke şuraya gitseydim.
Öldün.
Ah be.
Bir tık öldün gibi. Bu niye bu kadar hasar veriyor lan?
Vay ana. Abici bu çocuk beni bir yerden slowluyor ya. Baba falan.
Senin öküz gibi AP kasman lazım.
Kasıyorum kasıyorum. Gel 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 gel. Gel abi ya.
Atladım.
Abicim beni bir bırak!
<laughs> Gel gel gel. Tut bunu tut.
Neye kaçıyorsun? Kaçma. Kaçma.
Çaldım. Bence bu çalmayı beğenenler videoyu da beğensin. Şu an beğendi.
Temizle temiz çabuk atlayacaklar. Minyon temizle lan.
Al al al. Ne temizlikte? Var ya. Ünlü bir temizlikçi. Reklamlarda oluyordu.
Koşur koşur. Gel gel atladı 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 atladı.
Ha foşur foşur.
Selamünaleyküm.
Oğlum öyle. Aha gel gel. Gel. Oğlum nasıl oldu lan?
Ersin Üskün.
<laughs>
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Uy. Sana bir şey diyeyim mi? Müthiş oldu burası ha. Bayağı iyi yani. <clears throat> Jinx'i çektiğim şeyi gördün mü? İnceliği. Koçum. İnce dikiş. Aha. <laughs> Jinx'in ultisini dojladım lan. Biliyordum ne yapacağını da. Sen ne kasıyorsun? Ha. Oğlum ölmüyorsun lan.
Beri bak beri beri.
Kes lan!
<laughs> Vur lan. Koçum intikamını almaya gidiyorum. Hiç sıkıntı yapma.
Hadi.
Tek Q'mu bayılacak bak izle. Dur dur base atıyor dur dur. Korkutacağım. <laughs> Gel buraya.
Hemen bunu korku filmi çekeceğim şimdi.
Evet. Doji makine. Logan çabuk gel. Öleceğim.
Ne olduğunu anlayamayan masum köylü. Gel buraya.
Lan lan geliyor lan.
Ha atladı.
Aha.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Bir şeyler deniyor bak bak. Şuraya W falan atıyor ya. Hadi be. Minyon geçti önüne abi.
Saçım çekil! Önümden çekil ulan!
Bana yaklasın.
Amına koyacağım ya.
<laughs> Biliyordum böyle yapacağını da. La oğlum çekirgeyi salın la. Dur dur arkalıyorum arkalıyorum arkalıyorum. Lan. Stunlayamadık. Bu ne oğlum lan? Herif size adeta şey geçti. Paykın hareketleri kes. Ne alsak ne alsak. Yüzüğü. Çek Rabadon abi. Bot nerede? Çek bunu.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni yarrak gibi uzayım oraya hadi bakayım.
Ha sen gitti kapışıyor musun? Abi şu çocuğun giderek stun'ı koyması yok mu?
Geldim ben.
Hadi lan. Oğlum bu çocuk ne vuruyor lan? Ezreal sağlam vuruyor ha. Tut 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 tut.
Hı.
Hobidik hobidik. Oo beleş.
Oğlum sorun şu. Hiçbir şey yapamıyorlar ya. Şunu E'ye vuracak mı?
Anasını. Kule gelip gidip bana vuruyor ya.
Vur, vur şunu E'ye vur.
Kaç vuruyor ki ya? Boncuk vuruyor.
Minyon mu var? Geliyorlar.
Tamam sağlam vuruyormuş. Flash Q yapacağım.
Öleceksin öleceksin.
Gel buraya. İyi.
And his name is John C.
Ne diyorsun? Pyke çözmüş. Ha tut lan tut tut. Ha, dur iyi tamam aldık. Şu Zonya'yı alalım da Zed'in ultisi falan var.
Ejder'e bak bakayım.
<clears throat> Ejderi boş ver salla.
Karşıdakiler de kötürüm ha bu arada. Baya kötüler. Aha öldü o.
Ne kötüsü oğlum. Lan yarım saattir atlamayan Pyke.
Kaçma nereye gidiyorsun?
<laughs> Oha lan. La oğlum çocuk bizim maymun etti la.
<laughs> Öldüm bu arada. Geçmiş olsun.
Yo. Daha Zonya'm duruyor. Abi. Tut la. Aha. Lan oğlum Zonya bastım ya. Bastım da. Olmadı. Bizim karşı Jinx Ejderi oynuyor. İşin garibi.
Aha.
Alacağım şimdi ES topunu izleyin.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ne mal?
<laughs> Benim Q'yu kes.
Kim o?
Ha, çekirge. Lan şunu tut şunu. Tut alttan sıkıştırıyorum. Koş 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 koş.
Run.
Benim Q benim Q. Benim Q benim Q.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Evet.
Ya atacağım. Harbi sen oynama ya. Ne alsam lan ben? Şu. Yeni falan var. Lazım. Aa ikisini birden hoplattım lan. Adamlar göt göte gezdiği için.
Ne oluyor lan? Neyse. Niye bitiremiyoruz oyunu?
Oğlum bu hız ne? Ne çıkmış lan bu? He. Kaç hareket hızı veriyor? 60.
Tamam bitirebiliriz ya artık. Çok da uzatmaya gerek yok.
Hı. Tamam tamam bitirdim onu. Bok böceği gibi peşimde geziyor.
Şu minyona, şu kuleye bir tane E atsan. Ay.
Adam saatte.
Bizim Z 17.
Evet. Bizim evin camına geliyor şu an. Ulti. Oo.
Selamun aleyküm.
Oğlum bunlar nasıl ulti lan? Random atıyorlar herhalde. <clears throat> Tut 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 tut. Ben neyle vurdun he? Çelik yürekle şey var. Haşmet. Haşmet baba. Geliyorum geliyorum. Tokan dur dur dur. Base'i çekeceğiz. Base'e base'e. Lan öldüm mü lan? Bu ne yapıyor oğlum? Seri maçı mı lan bu?
Ben öldüm. Şey bitirmiyor oğlum. Minyonları görmüyorum oğlum. Minyonlar bitirecek.
<laughs> Bey Tokan iyi izle.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Uf. Nice timing de.
<laughs> Gördün mü timingi? <laughs> Dur lan, minyon bitirme bitirme.
Aynen. Minyonları bitirmeden. Oğlum ben dün gördüm ben bunu.
Oo, güzeldi ama.